Be strong.
Merhaba arkadaşlar. İsterseniz sınavlardan önce genel tekrar yapmak için, isterseniz ara tatilde konuları pekiştirmek için çözebileceğiniz ve farklı soru tiplerinden oluşan konu tarama testleri serimiz ile sizlerleyiz. Konu tarama testlerini çözmeden önce eksiğiniz olduğunu düşündüğünüz bir konumuz varsa ilgili konu anlatım videomuzu izleyerek eksiklerinizi kapatabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. beş kök üç sayısı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Evet, şıklardaki tüm sayılarımız kök içinde. O zaman biz de beş kök üç sayısını kök içine atacağız. beş kök üçteki beş kök dışında olan sayı karesi ile kök içine giriyor. Yani kimin karesi olduğunu bulma işlemiydi karekök. O zaman beşin karesiymiş ki bu kökten çıkmış beş olarak. beşin karesi olarak kök içine girdiğimiz girerse sayımız yirmi beş çarpı üç, yani karekök içinde yetmiş beş. Doğru cevabımız geliyor. Geçtik ikiye. Karekök yüz sekiz sayısı aşağıdakilerden hangisine eşittir? yüz sekizi kökten nasıl çıkartıyorduk? ikiye böldüm elli dört. ikiye böldüm yirmi yedi. ikiye bölemediğim için üçe böldüm dokuz. üçe böldüm üç. üçe böldüm bir. Burada ikili ikili çıkma hakkı kazanıyorlardı. Şu iki tane ikiden bir tane iki çıkar. Bu iki tane üçten bir tane üç çıkar. üç çıkamıyor. iki kere üçü yazdım dışarı. Çıkamayan üçü de kök içine yazdım. Buradan cevabımız altı kök üç, yani cevap D şıkkı oluyor. Tabi burada ikinci yol olarak da şunu göstereyim. Karekök yüz sekizi tam kare sayılarla ve sayılarla aramız iyi ise otuz altının üç katı olduğunu görürseniz otuz altı direkt tam kare olduğu için altı kök üç diyerek de ikinci bir yol olarak hızlıca algoritma kullanmadan da sonuca ulaşabiliyoruz. Bir sonraki sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi kök üç yüz sayısının a kök b biçiminde gösterimidir? E direkt şıkları da deneyebiliriz burada ya da kök üç yüzü demin yaptığımız gibi ayırabiliriz. Burada on var. onun karesi kaçtır? yüz. yüz olarak kök içine girdi. E yüz kere üç direkt gelmiş hatta burada. Kök üç yüz. O zaman A şıkkı doğru cevap. dört. A kök üç. Kök yüz doksan iki olduğuna göre A sayısı kaçtır? E burada üç kök içinde kaldığına göre üçün diğer çarpanı olan sayımız A olarak dışarı çıkmış. yüz doksan ikiyi kökten çıkartabiliriz. Yine burada iki yöntemle de yapayım. Aslında daha hızlı da yapabiliriz. Onu da göstereceğim. yüz doksan ikiyi ikiye böldüm. seksen Şurayı bir düzeltelim. yüz doksan ikiyi ikiye böldüm. doksan altı. Bir daha ikiye böldüm. kırk sekiz. Bir daha ikiye böldüm. İkiler bitene kadar ikiye bölmeye devam ediyoruz. Burada asal çarpanlarını ayırmamız önemliydi. Bir daha ikiye böldük üç. Sonra bir daha üçe böldük bir. E burada ikili ikili çıkıyorlarsa buradan bir tane iki çıkacak. Buradan da bir iki çıkacak. Buradan da bir iki çıkacak. Yani iki çarpı iki çarpı iki çarpı kök içinde üç kaldı. E buradan da zaten sekiz kök üçü görüyoruz. E o zaman A sekizmiş. Doğru cevap D. E diğer pratik yolumuz nasıl olacak? Burada direkt yüz doksan ikiyi üçe bölerek düşünebilirsiniz soruyu. Diyelim direkt göremiyoruz kaç çarpı kaç olduğunu. yüz doksan ikiyi üçe bölerseniz altmış dört çarpı üç, yani altmış dört gelecek. yüz doksan ikinin altmış dört çarpı üç olduğunu bulabilirsiniz. Niye üçe bölüyoruz diye düşünürsek burada üç kökten çıkamamış. Yani üç kök içinde kalacak. Diğer taraf bir tam kare sayı gelecek ki a diye çıksın dışarı. E burada da öyle bakın, altmış dört çarpı üç yüz doksan iki. altmış dört kimin karesi? sekizin. O zaman sekiz diye dışarı çıkar. Kök üç içeride kalır. O zaman ikinci yol olarak da bulursak sekiz kök üç geldiği için a sekiz diyebiliriz. A kök iki yüz yirmi sekiz, B kök beş yüz seksen olduğuna göre A artı B kaçtır? Artık pratik yolla yapmaya çalışalım. yüz yirmi sekiz hemen buraya yazıyorum. iki kökten çıkamadığına göre iki kere kaç yüz yirmi sekizi bulacağım. altmış dört çarpı iki. E bu da sekiz kök iki. O zaman biz A'yı bulduk sekiz. Benzer bir ifadeyle B kök beş diyor. O zaman kök beş yani karekök yüz seksen. Ama buradaki soruda sonucun yüz seksen olduğunu bulmamız için şurayı düzeltmemiz lazım. Yoksa şıklarda hata olacak. Şurası basım hatası olmuş. Karekök yüz seksen olacak. Karekök yüz seksen sayısı kökten otuz altı çarpı beş olduğu için altı kök beş diye çıkar. O zaman B'yi de bulduk altı. Bize A artı B'yi soruyorsa A artı B buradan on dört olarak geliyor. Geçtik bir sonraki sorumuza. altıncı soru. Kök iki eşittir x. Kök üç eşittir y'dir. Buna göre kök yüz sekiz sayısının x ve y cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisidir? yüz sekizi hemen çarpanlarına ayıralım.
ikiye böldüm elli dört, ikiye böldüm yirmi yedi, üçe böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. O zaman karekök içine yazalım. iki çarpı iki çarpı üç çarpı üç çarpı üç. Yani bu kök iki çarpı kök iki çarpı kök üç çarpı kök üç çarpı kök üç diye de düşünülebilir. O zaman kaç tane kökün içinde iki var? iki tane. O zaman x kare gelecek. Kaç tane üç var? üç tane. O zaman kök üç de y olduğu için y üstü üç gelecek. Cevabı x kare y küp A şıkkı olarak bulabiliriz. Ya da bunu ben yine bir ifade edersem. Kök iki çarpı kök iki, kök ikinin karesi diye yazayım. Kök üç çarpı kök üç çarpı kök üçü de kök üçün kare, küpü diye yazayım. Çünkü üç tane var. E biz buradan sonra kök ikinin x olduğunu biliyorsak kök iki gördüğüm yere x yazdım. X kare oldu. Kök iki gördüğüm yere x yazdım. E aynı şekilde kök üçü y olarak biliyorsam kök üç gördüğüm yere y yazarsam burası da x kare y küp gelecek. Ortadaki çarpıyı yazmasak da şurada çarpı olduğunu bilelim. İki yolda gösterdim. Karekök yüz seksen A kök B olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi A ve B'nin alabileceği değerlerden değildir? Yani bu altı A kök dışındaki, B kök içindeki ise bu altı kök beş demek. E kök yüz seksen ise içeri atmamız lazım. altı kök, kökün içine karesi olarak girecek. otuz altı çarpı beşten karekök yüz seksen gelir. Bu doğru oldu. Hangisi değildir diyor. O zaman üç kök yirmi yazıyorum. üç karekök içine üçün karesi yani üç kere üç dokuz diye girer. dokuz çarpı yirmi, yirmiden de karekök yüz seksen geliyor. iki kök, bunu da farklı renkli yapalım hatta. iki kök kırk beş, iki kökün içine ikinin karesi yani dört olarak gider. dört çarpı kırk beşten karekök yüz seksen. Aynı mantıkla bir sonraki şansımıza sonuncu şıkkı koymuşlar. Zaten böyle denemeli sorularda çocuklar son şıktan e, denemeye başlamakta genelde fayda oluyor. dördün karesi kök içine on altı olarak girer. on altı çarpı on beş. Buradan da çarpmayı yaptığımız takdirde karekök iki yüz kırk gelecek. Bu şıkları eledik. Kök yüz seksen olmayan bir tane şıkkımız var. D şıkkı doğru cevap. sekizinci soruya geçtik hızlıca. Aşağıdaki sayıların en büyüğü hangisi? Şimdi bazıları köklü, bazıları köksüz sayılar var. Burada kıyaslama yapabilmem için zaten genelde biz hep kökten çıkartıyor olacağız. Ama kıyaslama, sıralama, büyüktür, küçüktür belirlememiz önemliyse hepsini kök içine atıyoruz. yedinin karesi kırk dokuz, kırk dokuz çarpı üç olarak kök içine girecek.
kırk dokuz ile üçü çarparsak karekök yüz kırk yedi geliyor. Devam edelim. beş kök üç. Bu da yirmi beş çarpı üç olacak kökün içinde. Karekök yetmiş beş. dört kök üç on altı çarpı üç olacak kökün içinde. Karekök kırk sekiz. sekiz de kök içinde direkt zaten altmış dört olarak çıkıyor. Hangisi en büyük kök içindekilerden? Karekök yüz kırk yedi. O zaman yedi kök üç en büyükmüş. Bakın burada yedi var tam kısmı. Burada sekiz var. Yani bunlar hiçbir şekilde aynı dili konuşmadıkları için, yani biri köklü biri köksüz sayı olduğu için sekiz yediden büyük olduğu için en büyük odur diyemem. Ya da burada mesela beş kök on yazsaydı daha fazla olabilirdi yedi kök üçten. O yüzden hepsini kök içine atıyoruz. Sonra sıralamaya bakıyoruz. Köklü ifadeler verilmiş. Aşağıdakilerin hangisi doğrudur? Büyükten küçüğe sıralıyorum yine. Aynı mantıkla. sekiz kök üç altmış dört çarpı üç olur. Kök içine girerse sekiz. altmış dört ile de üçü çarparsak yüz doksan iki geliyor. Tabi bunları alt alta yazarak çarpmakta fayda var. E sonra dört kök on iki dört kökün içine on altı diye girecek. on altı çarpı on ikiden doğru cevabı yüz doksan iki olarak bulacağız yine. dokuz kök üç kök içine seksen bir çarpı üç olarak girecek. Bu da iki yüz kırk üç geliyor. E hangi kökün içi daha büyükse, hangisi küçükse ona göre sıralama yaparsak A eşit B küçüktür C çıkacaktır. Ama bu uzun yol. Tabi sayılarla aramız ne kadar iyiyse o kadar bunları fark etmeye başlıyoruz. Klasik yöntemimiz bu olacaktı. Ama burada ben sekiz kök üç ve dokuz kök üçü gördüğüm için direkt dokuz kök üç, sekiz kök üç. Yani sekiz elma, kök üç elma diyelim. dokuz elma. Hangisi daha çok? dokuz elma. O zaman C'nin A'dan büyük olduğunu anlayabilirim. Ona göre bazı şıkları eleyebilirim. E sonra burada kök on iki var. Kök on iki kökten nasıl çıkar onu düşünüyorum. Kök on iki kökten dört kere üç ya. dört iki diye çıksa iki kök üç diye çıkar. Burada bir de dört vardı. Hiçbir şey yazmıyorsa arada çarpı var diyorduk. Şurada da bir çarpı var. Onu bileceğiz. E dört kere iki sekiz. sekiz kök üç. Sayıyla sayı kökle kök çarpılıyordu. E o zaman sekiz kök üç, sekiz kök üç eşittir. dokuz kök üç daha büyüktür. İşi bitirebiliriz. Yani sırf şu pembeyle gösterdiğim işlemi yapmamız yeterli oluyor.
Kısa yol bu şekilde olacak ama her soruda tabii bu geçerli olmuyor. Bazı sorularda köklerin içleri aynı olmayacağı için bu uzun yolla yaptığımızı mecbur yapabiliriz. onuncu soru. A ve B birer tam sayı olmak üzere karekök yüz sekiz sayısı A kök B biçiminde yazılırsa A artı B işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Evet, burada yine kökten çıkartmak için algoritmayı yapıyorum ben. Burada detaylı bir şekilde göstereceğim. Tabi direkt sayıları deneyip de bulabiliyorsanız o da bir yöntemimiz olabilir. Hangisi olabilir dediği için deneyeceğiz. üç tane doğru cevap bulmaya çalışacağız. Biz şimdi normalde burada ikili ikili çıkartırsak buradan bir iki çıkacaktı. Buradan bir üç çıkacaktı. Çıkanları çarptım. iki kere üç altı. Kökün içinde üç kalacaktı. altı kök üç. E bize A kök B demiş. O zaman altı artı üç buradan dokuz gelir. Şıklarda var mı? Yok. O zaman hemen silgiyi alıyorum. Şurayı çıkartmayalım. Şöyle bakalım. Yani sadece iki tane üç çıksın. Diğerleri kök içinde bırakalım. Normalde biz en sade halini bulduğumuz için hepsini çıkartıyorduk. O zaman burada üç çıktı. Kökün içinde iki çarpı iki çarpı üç yani üç kök on iki geldi. üç artı on iki on beş. Yine şıklarda yok. Bu sefer de kök üçlü kısmı çıkartmayayım. Yani iki tane üç vardı. Daha doğru söylersek. üç üçten bir üç çıkartmayayım. Ee, burada ikileri çıkartalım kökten. Geri kalan kök içinde kalsın. iki çarpı üç çarpı üç çarpı üç yazayım. Bu da iki kök yirmi yedi olur. E bize A kök B yani A ile B'yi topla diyorsa iki ile yirmi yediyi toplarsam iki artı yirmi yediden yirmi dokuz doğru cevap olarak gelecek. Ya da hiçbirini çıkartmam. bir kök yüz sekiz de deneyebilirdik burada. En son deneyeceğimiz de o olacaktı. bir kök yüz sekiz olursa da yüz dokuz olması lazım. O da şıklarda yok. Geçtik on birinci sorumuza. üç kök beş çarpı iki kök beşin sonucu. Burada sayıyla sayı kökle kök çarpılır mantığıyla. Önce üç ile ikiyi çarptık. altı. Kök beş ile kök beşi çarptım. Kök yirmi beş. Direkt yazıyorum beş. altı kere beşten otuz doğru cevabımız gelir.
Alanı yirmi dört kök on iki olan bir dikdörtgenin kenarları hangisi olamaz? yirmi dört kök on iki yazdığına göre burada kısa kenar çarpı uzun kenar yirmi dört kök on iki çıkacakmış. O yüzden bunları hiç kökten çıkartmaya uğraşmıyorsunuz. Şıkları deneyeceğiz. Bu sefer son şıktan başlayalım. on iki ile dört kök on ikiyi çarpayım. Çünkü olamaz, olabilir sorularında e, şıkları denememiz gerekiyor. Olamazın olumlusu olabilir. Yani üç tane olabilir bulacağım ki bir tane olamayan çıksın. Tek tek deneyeceğiz. Ben bu sefer sondan gittim. on iki kere dört kırk sekiz. kırk sekiz kök on iki çıkıyor cevap. O zaman demek ki D olamıyormuş. Diğerlerini çarptığımızda hep yirmi dört kök on ikiyi bulacağız. Sırayla gitseydik yine uğraşacaktık. Burada tabi denememiz lazım. İşlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Sayıyla sayı, kökle kök bölünür. on altıyı dörde böldüm dört. Kök on sekizi kök ikiye böldüm kök dokuz. dokuz tam kare olduğu için direkt üç diye çıktı. dört kere üç on iki. Doğru cevap Adana. Burada gizli bir yazıyoruz. Kafa karışıyorsa önce kök on sekiz ile kök sekizi çarpacağımızı bilelim. Bölü payda da bir kere dörtten dört geleceğini bilelim. E burada kök on sekiz dokuz kere iki değil mi? üç kök iki diye çıkar. Kök sekiz de dört kere iki. E dört iki diye çıktığı için iki kök iki gelir. Bölü dört. E sonra burada çarpmaları yaparsak üç kere iki altı çarpı kök iki kere kök iki kök dört gelir. Hadi uzun uzun yazalım. Buradan kök dört iki diye çıkacak. altı kere iki on iki. on iki bölü dörtten doğru cevap üç geliyor. Tabi burada direkt kök iki çarpı kök iki iki. Bir de burada iki var. Çarptım dört. dörtler gitti üç kaldı deyip hızlandırmak da sizin elinizde. Kök dört yüz beş metre uzunluğundaki bir tel kök beş metre uzunluğundaki eş parçalara ayrılacaktır. Telden kaç parça elde edilir? E o zaman bölme işlemi yapacağız. Tam sayıda yaptığımızın aynısını yapıyoruz. Kök dört yüz beşi kök beşe bölersek karekök seksen bir gelir. Yani cevap dokuz parça olacak. on altıncı soru. Kök on çarpı kök on çarpı kök on kaçtır? E biz iki tane aynı kök çarpılıyorsa nasıl iki tanesini işaretleyip kökten çıkartıyorduk? Kök onla kök onu çarparsak kök onun karesi yani yüz. Yani on diye çıkacak. E diğer kök on kökten çıkamayacağı için cevabımız on kök on geliyor. Kök altı çarpı A altı kök on sekiz olduğuna göre A sayısı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Burada kök altı ile bir şeyi çarpmışım, altı kök on sekiz gelmiş. O zaman A'yı bulmak için altı kök on sekizi kök altıya bölerim. E kökler kendi arasında bölündüğü için altı kök üç gelecek. Doğru cevap C.
Yine bölme işlemi. Yine aynı dili konuşanlar anlaşıyor. Kök iki yüzü kök ikiye bölersen kök yüz gelir. Bu da kimin karesi? onun. Cevap on. on dokuzuncu soru. Alanı kırk beş kök yirmi birim kare olan bir dikdörtgenin bir kenarı dokuz kök iki ise diğer kenarı kaçtır diyor. E, alan dikdörtgenlerde iki kenarın çarpımı olarak bulunuyordu. Bir kenarı biliyorsam diğer kenarı bulmak için alanı verilen kenar uzunluğuna bölüyorum. kırk beş kök yirmi bölü dokuz kök ikiden cevap beş kök on gelecek. Doğru cevabımız B şıkkı. Burada da bir üçgen verilmiş. Taban ve A H dediği yer şurası. Yükseklik nokta, tepe noktasından karşıdaki kenara dik indirilen uzunluğa yükseklik diyorduk. Üçgenin alanını soruyor bize. Üçgen alanını unuttuysak hatırlayalım. Üçgen alanı taban çarpı yükseklik bölü iki formülüyle bulunur. Yüksekliği H harfiyle de gösterebiliyorduk. E o zaman biz üçgen alanını bulursak taban iki kök on sekiz çarpı üç kök sekiz yüksekliğimiz bölü iki. E zaten burada çarpma söz konusu olduğu için aynı dili konuşanlar anlaşacağı için bunlar bir sadeleşti. E sonrasında kök on sekiz çarpı üç kök sekiz var. E burada kök on sekiz nedir? dokuz kere ikiden üç kök iki diye çıkar. Diğeri de üç var burada. Kök sekiz de iki kök iki diye çıkıyor. E sonra sayıları biz çarparsak üç kere üç dokuz, dokuz kere iki on sekiz. Kök iki ile kök ikiyi çarptım, kök dört. Tam kare. O zaman direkt kök dördü de iki diye çıkartırsam cevap otuz altı santimetre kare gelecektir. Kareköklü ifadeler konusuyla ilgili yirmi soruyu çözerek konu tarama testimizin sonuna geliyoruz. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki konu tarama testimizde görüşünceye dek. Hoşça kalın, mutlu kalın.